dört yüz otuz sekiz milyonluk bir nüfusu ve kırk dört nokta sekiz milyar metreküplük bir su transfer ölçeğini içermektedir. Projede planlanan Doğu, Orta ve Batı ana hatlarının toplam uzunluğu dört nokta üç yüz elli kilometredir. Hat boyunca yer alan altı il ve şehrin birinci kademe destek kanalları ise yaklaşık iki bin yedi yüz kilometre. Güneyden kuzeye su yönlendirme projesinin iki bin on dört yılında tamamlanmasından bu yana güney suyu kırktan fazla büyük ve orta ölçekli şehirde iki yüz seksenden fazla ilçe ve kentsel alanda yüz kırk milyondan fazla insan için ana su kaynağı haline geldi. Alanlar için beş milyar metreküpten fazla yeraltı suyu aşırı kullanımı azaltıldı. Şimdi bir soru. Dünyada enlerinden olmasa da dünyada ilk defa uygulanan askıda borulu sistemle Anamur'da inşa ettikleri Alaköprü Barajı'ndan alınan suyu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki Geçitköy Barajı'na aktardık. Bu dev proje sizce kaç kilometre uzunluğundadır?